Cümleten selamünaleyküm. Bugün yirmi iki Haziran iki bin yirmi beş. Domatesi sulamaya geldim. Hemen baya biraz arası oldu. Bir saat sulayıp kapatacağım. Yarın bir daha gelirim potasyumlu gübre vermek için. Şu kenardaki ince yapraklılara ot ilacı atıyorum. Slide dar yapraklar için. Şu kenardaki şey, şu orta bölümde de şu karıkta biraz çoktu. İnce yapraklı oraya attım. Şimdi şu karıkta var bir tane. Onu da atarak gideceğim. Az bir şey kaldı zaten. Kenarlara attım. Şu an maşallah domatesler şöyle doğru yatmaya başlamış. Şimdi bir potasyum uygulaması bir dahaki suda güzel bir potasyum uygulaması yaparız. Bakalım. Şu an genel olarak durum güzel. Uygulamalarımızı takipte kalın. İnşallah güzel olur. Kaderi de güzel olur. Diyelim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.